Merhaba sevgili Terapi Atölyemiz izleyicileri. Bugün yine sizlerle birlikte şöyle bir kalpli anahtarlık çalışmak istiyorum. Ee, bu kalpli anahtarlığı yaparken birkaç aşaması var. Ama kolay bir, e, sadece bir ve iki düğüm tekniği çalışacağız üzerinde. Bir tanesi burada kullandığımız burgulu sistemde bir düğüm. Diğeri de yine sarmal düğüm dediğimiz o şekilde bir düğüm. Aslında her ikisi de aynı, farklı değil. Fakat farklı şekillerde yapıldığı için biri düz dururken diğeri biraz daha burgulu sistemde duruyor. Herkesin yine püskül yapışı farklıdır. Ama ben burada kendi usulümce yine püskül yapmayı anlatacağım. Bunu herhangi bir çanta aparatı olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda anahtarlık olarak kullanabilirsiniz. Biz genelde ördüğümüz çantaların kenarında böyle, ee, değişik tarzda böyle süslemeleri seviyoruz. Eğer çift kat yaparsanız yine araba süsü olarak da kullanabilirsiniz. Bunlar sizin tercihinize kalmış. Ee, akşam çekim yaptığım için belki çok net çıkmayabilir. Ama elimden geldiğince sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi sizlere iplik ölçülerini vereyim arkadaşlar. otuz beş kırk santim civarında böyle on tane iplik kesiyoruz. Bunları hazır ediyoruz bir kenara. Ee, ben de şöyle dosya tutucusu tarzında, e, şeyler var elimde. Onlarla çalışırsanız daha rahat olacak. Çünkü ben masamın ebatında yapmak istiyorum. Biraz daha rahat tutsun diyerek hemen masanın kenar yerlerinden bunu tutturacağım. Yine bir, e, tane daha fazladan ipimiz var elimizde. Onu da yine, e, şu kısma kullanacağız arkadaşlar. Yani çantaya bağlayacağımız kısma gibi düşünün. Alt tarafında yine püsküle monte edeceğimiz kısmı olarak düşünün. Oraya, e, yapacağız. Şimdi şöyle ki kendimize göre bir boyutta ikiye katladığımız bu sabitleme ipi dediğimiz şey arkadaşlar. Ben bunu dediğim gibi masanın kenarına mümkün mertebe tutturacağım ve öyle hareket etmeye çalışacağım. Biraz daha şöyle çekerek. Evet, kameraya da değdirmeden. Evet, her iki taraftan ben masama sabitledim ama biraz önce gösterdiğim aparat gibi iki tane ağırlık kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu sizin isteğinize kalmış. İpliklerimi ortadan ikiye böyle bu şekilde katlıyorum. Daha sonra ilk katladığım yerden direkt olarak hemen ilk düğümümü atıyorum. Bir. İkinci düğümümü atarken şöyle parmağımla yardım alarak İkinci düğümümü de at. Şimdi burada şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Birini yukarıya alacaksınız, birini aşağıya alacaksınız ipliklerinizin. Ve bu şekilde on tane ipliğimizi yine aynı şekilde bağlayacağız. Bir kez daha şöyle ortadan ikiye katladım. Katladığım yeri elimde tutuyorum. Sonrasında yaptığım işlem şu arkadaşlar. Tuttuğum yerden hemen bir düğüm atıyorum. Bir. İkinci düğümümü de yine aynı şekilde alıyorum ve buradan hemen sıkıştırıyorum. Birini üste, birini alt tarafa atıyorum ve her iki düğümü birbirlerine yaklaştırıyorum. Burada biraz daha ipi sıkmamız gerekiyor. Neden? Çünkü burada bir tek çiftli iplik kullanacağız. Geri kalanlarında genel itibariyle tekli iplik kullanacağız arkadaşlar. Bir tane daha hemen aktarayım. Ortadan ikiye katladım ipimi. Şu biraz daha yakınlaştırırsam belki daha iyi olacak. Katladığım yerdeki ipi hemen şu şekilde tutuyorum arkadaşlar. Aynı yere ipimle birlikte tuttum. Şimdi aşağıya doğru ipimi çevirirken birinci düğümümü at. Tekrar aynı yerden ikinci düğümümü de attım. Bir ipim aşağıda, diğer ipimi yukarıya doğru alıyorum ve düğümlerimi birbirlerine yaklaştırıyorum. Burada yine her düğümü bağladığınızda mutlaka ipliklerinizi sıkıştırın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben on tane ipliğimi taktım. Zaten düğümleme şeklimizden birinin yukarı birinin aşağıya e, geldiğini göreceksiniz. Şimdi şu burada şuna karar vermeniz gerekiyor. Bu kalbi yukarıya doğru mu istiyorsunuz, aşağıya doğru mu istiyorsunuz? Her iki türlü de bunu yapabilirsiniz. Bunu yönlendirmek sizin elinizde. Ama ben her halükarda yukarıya doğru olsun istediğim için dolayısıyla bağlama şeklimi ona göre yapacağım. Eğer siz de bu yönde istiyorsanız benim yaptığımı yapabilirsiniz veya benim yaptığımın tam tersini yaparsınız. İpin tam şu bitim noktasını ona göre baz alırsınız. Ben yine ipin şu çift taraflı başlangıç noktasını baz alarak ona göre devam edeceğim. Fakat yukarıda gene mesafe bırakmak istiyorum. Mesafemi bırakırken de ben şöyle düğümlerimi kaydırarak yukarıda belli bir mesafe bırakacağım. Ama o mesafeyi bırakmadan öncesinde de yine yukarıya bağlayacağım şuradaki kısmı kendime göre göz kararı ayarlamak istiyorum. Benim için şu kadar yeterli olacaktır.
Şimdi artık düğümlerimi rahat rahat hiç kastırmadan yukarıya doğru alabilirim. Orada düğüm olduğu için de hiçbir şekilde zaten açılmayacaktır. İpliklerimi aldım. İyice yerlerine sıkıştırdım. Şimdi bunu sabitleyeceğim. Sabitlemek için ben şöyle bir ağırlık kullanacağım arkadaşlar. Siz ister kullanırsınız, istemezseniz kullanmazsınız. Direkt şuradan buraya bağlayıp elimde bir ağırlık olsun ki düğümlerimi yaparken herhangi bir şekilde hareket etmesin. Biraz ses yapsa da işe yarıyor arkadaşlar. Şimdi yukarıya aşağıya doğru aldığım ipliklerimi düzenliyorum. Yine buraya ben daha rahat görebilmeniz için şöyle bir aparat yaptım. Bunu hafifçe aşağıya aldım arkadaşlar. Şimdi şunu da böyle bırakayım. Bu saatten sonra yaptığım işlemi anlatayım size. Şimdi yukarıya doğru aynen bunun olduğu gibi gidebilmesi için benim şu kısımdan başlamam gerekiyor. Yani buradan şöyle bir gidişat yapacağız. Ee, onun için de ipliklerimi nasıl kullanacağımı beraber bakacağız. Düğümleri atarken arkadaşlar şöyle yapıyoruz. İlk istikamet ipimi aldım. Hatta şurada şöyle bir karışmasın için şöyle bir tutturayım. İstikamet ipimi aldım. Buradan sonra yaptığım işlem şu. Şu düğümü yapıyorum. Sarmal düğüm olarak arkadaşlar. bir, iki. Her bir ipe iki düğüm atacağım. Fakat şurada boşluk kalmasını istemiyorum. Düğümlerken ne olur ona dikkat edin. Biraz daha şöyle yakınlaştırayım, net görünsün. Şöyle bir. İyice sıkıştırıyorum orada ipimi. iki. Her bir ipe sırasıyla çift düğüm atıyorum. Ve bu sırayı tamamlayacağım arkadaşlar bu şekilde. Şu şekilde.
Makromede özellikle bu düğümler önemlidir. Bu sarmal düğümlerde. Bunları ne kadar düzgün, birini sıkı birini gevşek olmadan atarsanız, hepsini eşit elinizi tutarak atarsanız sonuçta o kadar iyi olacaktır. Ee, ama ilkinde güzel olmasa da sıkıntı yapmayın. İkincisinde mutlaka güzel olacak. Ee, onun için vazgeçmeyin, devam edin arkadaşlar. Makrome çok kolay, zevkli bir tekniktir. Herkesin yapabileceği. Şimdi burada farkındaysanız ilkinde dedim ki çiftli olacak, ikincisinde tekli sarılacak ama ilkindeki eğer düğümleri güzel sıkıştırırsanız ikincisiyle arasında herhangi bir fark kalmayacak. Şimdi biz şurayı yapıyoruz arkadaşlar. Yani şu kısmı yaptık. İkinci kısmın sarmasını yaptık. İstiyorsanız şöyle bir sistem uygulayabilirsiniz. Bu ortayı sardıktan sonra burada ne yapıyorsanız aynısını şu tarafta da yapın. Aynı yöne doğru. Dolayısıyla o zaman herhangi bir şekilde bir sıkıntı yaşamazsınız ve bunu bitirmiş olursunuz. Fakat ben şimdi tek taraflı göstereceğim arkadaşlar. Ona göre bir tarafını göstereceğim. Diğer tarafını zaten, e, aynı şekilde yaparsınız. Şimdi ikincisini yapacağım arkadaşlar. İkincisini yaparken de yine aynı şekilde bir sıra daha en baştaki istikamet ipimi alıyorum. Biraz daha uzaklaştırayım. Yine aynı şekilde sarmal düğüm yaparak çift sarmal düğümle burayı da yine aynı şekilde bağlayacağım. Sırasıyla gelen iplikleri yapıyorum. Biraz gece çekimi yaptığım için ışıkla alakalı problemimiz olsa da umarım net bir şekilde görünüyordur. İkinci düğümü de attım arkadaşlar. Şimdi her defasında farkındaysanız kalp yukarıya doğru gidiyor. Dolayısıyla yukarıya doğru giderken bizim buradan eşit olmaması lazım. Yani şu kısmın bir tık daha yukarıya çıkması gerekiyor. Diğerinin istikamet ipiyle de yine bunu birbirlerine bağladığımız zaman burada bir yükselti elde edeceğiz. Evet, sonuncu ipi de yine bağlamış bulundum. Şimdi üçüncü sıraya geçiyorum arkadaşlar. Üçüncü sırada bir tık daha yukarıya çıkacak. Çıkacağız. bir, iki, üçüncü sırada. üç tanesi aynı oluyor gibi. Dolayısıyla burada şu üçünün boylarının aynı olabilmesi için, e, bazı iplerimizi dışarıda bırakacağız. Üçüncü sıraya geldik. Burasını da yine aynı şekilde bağlıyoruz. Dördüncü sırada biraz daha farklı bir şey. Üçüncü sırayı da yapıyoruz arkadaşlar demiştik. Üçüncü sıranın sonuna geldim ben. Yine aynı şekilde ikinci sırada yaptığımız gibi bir tık yukarıya çıkabilmek adına yine aynı şekilde buradaki son düğümümüzü de Çift düğüm olarak attık. Şimdi arkadaşlar dördüncü sıraya geldik. Ben şimdi dördüncü sıra diyorum ama e, şu orta kısmını saymadan sonraki bir, iki, üç, dördüncü sıra diyorum. Şimdi buradan da baktığımız zaman orta kısmı saymıyorum. bir, iki, üç ve dört. Bu ikisi, hatta şu üçü birbirlerine eşit olarak yapılmış. Dolayısıyla onu o şekilde yapacağım. Fakat burada şöyle bir şey var. Bunlar uçta yakılıyor arkadaşlar. Yakmadan öncesinde size son şu, e, bir tane kala bu işi biraz daha düzgün yapabilmenin yöntemini anlatacağım arkadaşlar. Şimdi şu ipimizi alıyoruz. Bu ipimizle birlikte buradaki bu ipi de alacağız. Ve her ikisiyle aslında bir düğüm atacağız. Tek bir düğüm sıkıştıracağım. İlk düğümü sıkıştırdıktan sonra arkadaşlar şuradaki attığım düğümümü arkaya doğru belli bir noktada şöyle bir buraya bırakacağım. Ve ikinci düğümümü de yine aynı şekilde alıyorum. Çünkü şuranın eşit olması gerekiyor ya. Bakın eşitledim. Bunu da ne yaptım? Aslında arkaya doğru aldım. İstiyorsanız bu noktada hemen arkasını çevirip şunu şu noktadan yakabiliriz arkadaşlar. Ben şöyle bir çakmağımı bulayım. En azından elinize dolanmaz o sizin. Size sıkıntı da çıkarmaz. İlk etapta bunu yaptırmamın nedeni aslında hemen ben kesmiyorum. Daha sonrasında kesiyorum ama e, karıştırmamak adına böyle bir şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Direkt onu oraya sabitliyorum. Şimdi bir, iki, üç, dördüncü sırayı yaptık. Ortadakini saymıyorum. Ee, beşinci sırayı da yine aynı şekilde aynı boyda olacak. Bir ipimi dışarıya attım gene. Yani bu istikamet ipini yine dışarıya attım. Yine şuraya geldiğimiz zaman aynı işlemi yapacağız. Bu sırayı da yaptık. Son bir tane düğümüm kaldı. O düğümü de yine atıyorum. Evet, bir tane attım. Ee, daha fazla bağlamayacağım arkadaşlar burada. Buradan direkt olarak diğer son bağlama noktasına, yani tek bir bağ yaptım ve bunu burada bıraktım. Şimdi en küçük, yani bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sıra olacak. Ee, ortadakini saymazsak iki, dört, beşinciyi yaptık. Altıncısını da yapacağız ve bitireceğiz. E, altıncı sırada şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Yine istikamet ipimi elime aldım. Fakat burada ilk baştakine bir düğüm attım. Burası önemli. İkinciyi aldım.
Bir ve iki düğüm attım. Üçüncü ipimi aldım. Yine tek düğüm attım arkadaşlar. Dördüncü ipimi aldım. Bir ve iki düğüm attım. Beşinci ipi aldım. Tek düğüm attım. Altıncı ve son ipimi alıyorum. Bir ve iki düğüm attım. Bakın. Şimdi burada aynen kalbin yarısı, kalbin yarım olan kısmını çıkarmış olduk. Bazılarını tek düğüm, bazılarını çift düğüm atarak aslında ben şu kısmı diğerlerinden çok daha dar bir şekle getirmeye çalıştım. Bu şekilde yaparsanız daha iyi olacak. Çok fazla düğüm yoğunluğu olmayacak burada. Ve kestiğiniz zaman iplikleriniz biraz daha iyi duracaktır arkadaşlar. Buna dikkat edin. Ee, diğer tarafı da yine aynı şekilde öreceğiz. Ee, ben ara ara yine çekip atacağım. En son bitim noktasında tekrar bir araya geleceğiz. Karşı tarafa da yine devam ediyoruz arkadaşlar aynı şekilde. Dördüncü sıradayım. Karşı tarafta. Yani şurasını yapıyorum. bir, iki, üç ve dördüncüyü yapıyorum. Şu ana kadar henüz herhangi bir şekilde ip bırakmadım. Dolayısıyla burada bir kereye mahsus yaptığım yine o kısımdayım. İpi arkaya alarak temiz bir görüntü sağlamak adına. Şimdi şuraya geldim. Dikkatli bir şekilde bağlıyorum. Son iki ipim kaldı. Heh, burada nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Şu iki ipi birlikte alıyorduk. Bir düğümü bu şekilde atıyorduk. İlk düğümümüzü attıktan sonrasında bir tanesini bırakıyorduk. İkincisiyle tekrar bir düğüm atıp onu oraya sıkıştırıyorduk. Arkaya bıraktığımız ipi de hemen belli bir noktadan kesip tek ipimi ne yapıyordum burada? Yakıyordum arkadaşlar. Yaktığım ipi de direkt arkaya yapıştırıyordum. Şimdi diğerleri yine aynı şekilde devam ediyor. Son kısmı bağlıyorum arkadaşlar. Son kısmı da bağlarken nasıl yapıyorduk? Yine istikamet ipimize ilk düğümümüzü attık. İkinci düğümümüzü tek düğüm olarak atıyoruz. Üçüncü düğümümüzü çift düğüm olarak atacağız. Dördüncüsü tek, bir tek bir çift olarak devam ediyorum.
Yine oraya çift attım. Çünkü sonuncu ipliğimi, e, çift olarak atıp sağlamlayıp bitirmek istiyorum arkadaşlar. bir, iki yaptım. Şu kısmı şöyle bir düzenliyorum. Buradaki ipimi biraz sıkıştırmam gerekiyor. Evet. Böylece kalbi bitirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi diğer işlemleri yapacağız. Hemen ipimi belli bir mesafeden keseceğim. Ben buradaki ipimi, şu alttan gelen ipimin, e, tamamını kesmedim arkadaşlar. Şurası önemli sadece. Bu kısımlarda ipliklerinizi biraz uzaklaştırayım. Evet. Şu kısımlarda ipliklerimizi keseceğiz. Şöyle ki az az mesafeler bırakacağız. Mümkün mertebe çok mesafe bırakmamaya çalışacağız. Yaktığımız yere hemen yapıştırabilmek adına. Fakat elimdeki iplik biraz atan bir iplik olduğu için tabii dikkatli yakmakta yarar var. Yavaş yavaş yakıyorum. Önce belirliyorum yerimi. Sonra yavaşça arkaya doğru yapıştırıyorum arkadaşlar. Bazen böyle tırtıklar kalıyor. Onları da yine böyle inceltebilirsiniz. Bunu aslında çift taraflı yapmak daha mantıklı geldi bana. Yani iki tane kalp yapıp birbirlerine ister yapıştırırsınız, ister dikebilirsiniz arkadaşlar. Bu da sizin tercihiniz. Yine karşı tarafta da aynı şeyi yapacağım. Kesiyorum belli noktadan. Önce ipliklerim tam yerine oturmuş mu oturmamış mı onu kontrol edeyim. Sonra sıfır noktasından neredeyse kesiyorum. Bundaki en kötü taraf bu arkadaşlar. Ben çok böyle direkt kesilen şeyleri sevmiyorum. Ama yapacak bir şey de yok. Bazı örnekler bu şekilde çıkabiliyor makremede. Evet.
Yaktık arkadaşlar, sabitledik. Yine buradaki ben hani şu şekilde diyorum arkadaşlar. Böyle bu şekilde çalışırsanız eğer çift taraflı olarak bu iplikleri de içeriye alıp rahat rahat dikebilirsiniz veya direkt yapıştırabilirsiniz. Ee, o zaman tek püskül de kullanabilirsiniz. Bu tabii sizin tercihiniz ama araba süslemelerinde eğer e, hani araba süsü olarak kullanacaksam ben bu şekilde çift taraflı olarak kullanmak isterdim veya e, anahtarlık yapacak olursam bu şekilde kullanmayı tercih ederdim. Tabii bu sizin isteğiniz. Altına da hemen direkt püskülünüzü yapıp bitirebilirsiniz. Anahtarlığınızı iyi günlerde kullanmanızı diliyorum. Şu kısımda size sarmal düğümü göstermeyi unuttum arkadaşlar. Bu da yine aynı şekilde sarmal düğümü yapacağız. Ama ben sürekli olarak aynı yöne atacağım. Şu şekilde sıkıştırdım düğümümü. Aynı şekilde devam edeceğim. Sürekli olarak bu şekilde bağladığımda şuradaki düğüm dönme yapacak. İki düğümde bu çok fark etmiyor ama üst üste düğümler yaptığınız zaman sarmal düğümde böyle bir dönmeye başlar arkadaşlar. Bu da çok normal. Şöyle biraz tutarak atmaya çalışayım. Bazen bu tarzda şeyleri yastık üzerinde çalışmak da iyidir arkadaşlar. İğnelediğiniz zaman rahat rahat hiç hareket etmeden bunu yapabilirsiniz. Şimdi normalde dönmüyormuş gibi görünüyor ama ben aslında ipliği burada biraz zorladığım için kendi haline bıraktığınızda bakın normalde bu şu şekilde dönüyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde istikamet ipinizi asla değiştirmiyorsunuz. Aynı yöne düğümlere devam ediyorsunuz. Şurada ne kadar mesafe istiyorsanız. Bu benim için yeterli aslında. Çok da fazla arada mesafe istemiyorum. Bundan sonrasında ben direkt olarak şuradaki ipimi şu şekilde elime sarıp ne kadar püskül istiyorsam o kadar sarıp hemen basitçe anlatmış olayım. Şu ipimi burada yaptığım yerin karşısından geçiriyorum. İki iki ipi birbirlerine kuvvetlice bağlayacağım.
Şu şekilde. Daha sonra şu kısmını arkadaşlar bağlıyorum. Buradaki kısmını bağlıyorum ve püskülümü bitiriyorum. Çok bilindik bir şey olduğu için bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tekrar anahtarlığınızı veya çanta süsünüzü iyi günlerde kullanmanızı diliyorum.